Ve sonunda videosu geldi. Küçük bir uyarı yapmak istiyorum burada. Bu oyun o kadar kötü ki zaten izleyince anlayacaksınız ne kadar bir iğrenç oyun olduğunu. Baştan söyleyeyim. Bu arada reklamlara böyle sansür atacağım. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim. Ne diyor? Bir zamanlar hayvanlar huzurlu bir şekilde yaşıyormuş. Yarasalar falan filan. Evet. Bu arada yanlış okuyor olabilirim. Yarasa kralı herkes iyiymiş. Güzel bir gün falanmış. Evet. Devam et. Bir gün yarasa lordu kötü güçlere falan kapılmış sanırım. Yarasa kötü olmuş. Sanırım böyle. Panda arkadaşlarını kafese de tıkamış. Bir yerden tanıdık geliyor nedense. Size geliyor mu bilmiyorum ama. Evet. Ona yardım edecek tek biri varmış. O da bizim panda. Oğlum bu oyun olması gerekmiyor muydu? Neyse geçelim. Şimdi lan niye reklam veriyorsun? Oğlum neden? Neden? Bir karar aldım, reklamları size göstermeyeceğim. En sonunda kaç reklam çıktığını size söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Abi oğlum kalbe kadar çalmışlar lan. Oğlum bu oyundaki kalp lan direkt dızlamışlar lan. Neyse. Bu ağaca çıkalım diyeceğim ama çıkılmıyor ne? Oğlum bir ben buraya atlayayım sizin için ya. Boş verin. La burada şika var lan. Burada herhalde vadileri sayıyor da gezebileceğim bölgeler falan var. Bura bura bura. Zaten biliyorum. Ben gideyim. Oğlum o kadar fazla reklam oldu ki belki. Yani sonda yani anlayacaksınız beni. Dostlar burayı hızlandırıyorum çünkü o kadar saçma bir gameplay var ki yani. Yani çok garip. Açıl susam açıl. Normalde burayı göstermeyecektim ama taş ışınlanıyor oğlum, bu ne? Sen de açıl. Oğlum bu ne? Oğlum 24'te 80 arkadaşlar bunu oğlum osurdu mu lan? Panda osurdu mu lan az önce? Neyse. Bir aşağı atlayayım. Şuraya gidelim. Lan bu ne lan? Oğlum panda osuruyor mu, bu ne? Sen de açıl. Sen de açıl. Kral sen de açıl. Açılsam. Açıl. Olmadı bu sefer. Neyse diğerine geçelim. Sen de açıl bakalım. Bir boss'a gerek ya. Oğlum bu ne lan? 47. Ha bu para. Tamam bir şöyle geçmeye çalışalım. Maşallah oğlum ilk defa doğru şey yapmışlar. Görünmez duvar koymuşlar. Ne diyeyim oğlum? Ne diyeceğim bilmiyorum oğlum. Yani o kadar kötü bir oyunda böyle görünmez duvarı hiç beklemiyorum. Şimdi altına gideceğim. Ne oluyor lan? Neyse gir. Ne diyor? Ya 125 altın istiyorum ben de biliyorum ya. Öf. Ben üşeniyorum oğlum. Belki bilmiyorsun ama bana çok reklam çıkıyor. Kusura bakmayın ben üşenemem o kadar. Oğlum acaba buzlu ovalardaki şeyi çalmışlar mıdır? Şu gölün arkasındaki bir yer var ya abi. Alsalar bayağı şaşırırım. Oha! Oğlum şikayı çalma. Oha! Oğlum her şeyi çalmışlar bunlar. O zaman denizin altındaki bir mekana gidelim. Belki orada şey çalmamışlardır. Yani abi bu kırılmıyor. Bu arada zıplanmıyor. Şunu belirteyim. Zıplanmıyor hiçbir şekilde. Neyse. Şu yere gidelim. Hani böyle yer vardı ya, kafes. Hadi. Hadi. Oğlum lan ne oluyor? Neyse. Abi. Yok tamam burada yok.
Yani bu kadar da çalmamışlar. Biz başka o yerlere bakalım. Okey. Aramamın sonucunda hiçbir şey bulamıyorum. Yani çoğu şey eklememişler. Oyunun kodlarını almışlar, direkt koymuşlar sanırım. Biraz gezdim ve gerçekten bu oyun çok kötü. Sadece reklam. Oynamanızı tavsiye etmiyorum. Bana çok fazla reklam çıktı. Hadi sizin için şey yapacağım. Evet, kapalı. Yani diyeceklerim bu kadar. Lan ölmüyorlar, neyse. Allah'a emanet olun, bay bay.